Düş yakamızdan be adam, düş yakamızdan be adam, düş yakamızdan. Recep Tayyip Erdoğan kaybettiği belediyeleri almak için her türlü, her türlü oyuna, hileye, desiseye yol, yol vermiştir, imkan tanımıştır. Dün rozet taktığı belediye başkanı vekilinin onunla birlikte ayrılanların o kayıtlarda olduğunu bilmeden C H P kongresine ses kaydıyla sataşmaktadır. Oysa AK Parti o ses kayıtçılara kucak açmıştır. Buradan Tayyip Erdoğan'a sesleniyorum. Gazi Osman Paşa seni istemiyor. Bayrampaşa seni istemiyor. Beykoz seni istemiyor. Aydın seni istemiyor. Türkiye seni istemiyor. Düş yakamızdan be adam. Düş yakamızdan be adam. Ve